Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce artık Poyraz ve Haziran ikilisinde aşk sahneleri bekliyoruz diyenler. Videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde tehlike dolu sahneler yine bizlerle olacak. Haziran ve Poyraz ayrıldılar ama birbirlerinden asla vazgeçmezler. İkilimiz Alper ve Melisa'nın mutluluğuna şahit olurken, kendi aşklarının önlerine çıkan engelleri aşabilmek için yeniden savaşmaya karar verecekler. Bütün bunların dışında Kutay kötü adımları atmaya devam eder. Haziran ve Poyraz her şeyden habersiz yollarına devam ederken çok geçmeden otelin kötü durumlara girdiğini fark ederek araştırmalar yapmaya başlayacaklar. Ve böylelikle Kutay'ın olduğunu fark edecekler. Böylelikle birlik olup Kutay'ın oyunlarını bozmak için uğraşırlar. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Ada Masalı dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.